Yeniden birlikteyiz. Konuğumuz Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili ve Adıyaman Milletvekili Sayın Ahmet Aydın. Hemen Sayın Erhan Karadağ, Kanal D Ankara temsilcisi. Buyurun.
Evet, yani reklam arasında da konuştuk. Başbakan ve AK Parti'nin yöneticileri, bakanlar bir tutum değişikliği içerisine girdi sanki yargıyla ilgili. Genelkurmay Başkanı neden hala içeride? Neden tutuklu yargılanıyor? Tutuksuz yargılanmalı. Terörle mücadele edecek komutan bulamıyoruz dedi Başbakan. Açık bir biçimde yargının tavrından şikayet etti ve ayrıca az önce de Erdoğan Toprak MİT Müsteşarı hakkında sadece soruşturma başlattı. Hemen yasa çıkarttınız, kendi müsteşarınızı kurtardınız. Yeni mi aklınız başınıza geldi? Yani bir kuvvetler ayrılığından bahsediyor Başbakan. Hem de yeni bir yorum mu yapıyor kuvvetler ayrılığı ile ilgili?
Şimdi aslında Başbakan'ın ifade ettiği tabii kuvvetler ayrılığı özellikle o şehir hastaneleriyle ilgili e, idari mahkemelerin Danıştay'ın tutumuyla alakalı bir şeydi. Yani biz tabii kuvvetler ayrılığının tam ve doğru bir şekilde uygulanmasını arzu ediyoruz. Yani yargı kendi işini yapacak, yasama kendi işini, yürütme kendi işini yapacak ve bunların üçü de artık millet adına iş yapmak durumunda. Dolayısıyla bir hastanenin nereye kurulmasına, ne zaman...
Çok oy almış partinin paralelinde mi karar vermek zorunda yargı?
Hayır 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 çok almış millet adına dedim ya. Bu üç organ da millet adına hizmet edecek, millet adına karar verecek yargı da aynı şekilde.
Hayır, o yüzden söylüyorum.
Şimdi tabii ki bütün idari iş ve eylemler e, yargı denetimine tabidir. Ammenna bir tarafta. Hukuksuzluk varsa yargı gereğini yapmak zorundadır. Ama yürütme bir hastanenin ya da bir kurumun nereye yapılacağına, ne zaman yapılacağına karar verecek olan merci de yürütmedir. Yürütme bu işi yapacak. Millet adına o görevi yürütme almış.
Askere gelelim. Aynı şey asker için geçerli mi?
Ee, şimdi kuvvetler ayrılığının tam olarak uygulanması askerler için de geçerli. Bakın şöyle bir şey var. Tabii Başbakanın bu söyledikleri arasında bir tutarsızlık, bir çelişki yok. Sayın Başbakan'ın ilk tutuklanmasında da Sayın Başbakanımız aynı ifadeleri aslında kullanmıştı. Yani bir genelkurmay başkanlığı yapmış birinin tutuklanmasının e, çok zaruret olmadığı müddetçe, hani kaçacaktı, şuydu, buydu, bilmem ne bir takım şeyler varsa belki olabilir ama e, tasvip etmediğini ifade etmişti.
Ama şimdi Sayın Başbakan bütün komutanlar ve emeklileri de işin içine katınca son dönemdeki söylemleriyle ister istemez bir vatandaş soru göndermiş Twitter'dan, onu söyleyeyim, şu, şu değerlendirme ortaya çıkıyor.
Şimdi şunu söyledik.
Çetelerle, mafyalarla, organize ekiplerle mücadele eden AK Parti bu mücadeleden vaz mı geçti? Bunları dışarı çıkarmaya mı çalışıyor?
Kesinlikle vazgeçmedik. Biz çetelerle, mafyalarla yani bedenimizi, gövdemizi taşın altına koyduk. Mücadele ettik, mücadele etmeye devam ederiz. Ama şöyle de bir şey var. Biz hukuk devleti olma yolunda çok ciddi adımlar attık. Ciddi manada demokratik adımlar attık. Bakın bir defa bu yargının hızlandırılması için, hani geciken adalet adalet değildir diyoruz ya. Adaletin zamanında ve doğru bir şekilde tecelli etmesi adına muazzam değişiklikler yaptık. Ve bu manada da yargının bir defa Sayın Başbakanımız aslında şikayeti o. Bir an önce hani suçluysa mahkum edilsin.
Ama değilse uzun süre tutukluluklara karşı bir sıkıntısı var.
Yani yargılanmasınlar demiyor, tutuksuz yargılansınlar diyor.
Demiyor. Yargılansınlar, yargılansınlar ama tutuklama en son başvurulacak bir çaredir. Tutuklandırma, cezalandırma değildir.
Ama bunu iki yıl önce muhalefet söylüyordu.
Olamaz.
İki yıl önce muhalefet söylüyordu.
Bakın hayır. Biz gene söylüyoruz.
Başbakan söylemiyordu çok fazla.
Hayır, gene söylüyorduk. Bakın geçtiğimiz dönem, geçtiğimiz yaz meclis tatil olmadan önce üçüncü paketi çıkarttık. Üçüncü yargı paketinde adli kontrol diye bir müessese var.
Evet.
Daha önce adli kontrolün üst sınırı üç yıla kadardı. Yani üç yıla kadar suçlarda bir yargılama varsa üç yıla kadar olanlarda salı veriliyordu. Adli kontrol olarak işte yurt dışı yasağı konuyordu. Başka bir tedbir uygulanıyordu. Tutuklama yapılmıyordu. Biz ne yaptık biliyor musunuz? Demokrasinin de bir gereği olarak üst sınırı kaldırdık. Yani yirmi yıl daha olsa yargılandığı şey, mahkeme tabii takdir gene mahkemenin, ama en son başvurulacak bir çare olması gerektiğini ifade ettik. Yine o pakette şunu getirdik. Şimdi ben hukukçuyum aynı zamanda, avukatlıktan geldim. Biz şuna hep şahitlik ederdik. Şimdi mahkeme tutuklarken hep şunu der, klasik tabirler var, klişeleşmiş ifadeler. Suçun vasıf ve mahiyeti, mevcut delil durumu deyip tutuklanmasına der. üç ay beş ay sonra ne değişti bilmiyorum. Değişen hiçbir şey olmaz. Gene suçun vasıf ve mahiyeti, mevcut delil durumu deyip bu sefer salıveriliyor tahliyesine.
Tahliyesine. <laughs> Aynı gerekçe.
Yani hukukçular çok iyi biliyor. Aynı gerekçeyle tahliye. Biz şunu dedik. Artık bundan sonra tutuklama böyle soyut ifadelerle değil, somut tek tek maddeler koyarak şu şu nedenlerden dolayı tutuklanmasına demesi lazım. Gerekçelendirmesi lazım. Kaldı ki adli kontrolün üst sınırını da kaldırmakla tutuklamayı en son başvurulacak çare diyoruz ya, sözde bunu diyoruz. Özde de bunu yapsınlar diye bunu yaptık. Eğer gerçekten kaçacak şüphesi yoksa, gerçekten kaçmayacaksa, suçları karartma şüphesi yoksa, delilleri e, bu noktada karartmayacaksa e, bunlar e, tutuksuz yargılanabilir. Yoksa yargılanmasın demiyoruz. Artı yargılama başladı mı? Evet, devam ediyor. Bunu bir an önce işte Başbakanımız da ifade etti. Yani ben altı saat uyuyorum diyor, uykuyla diyor çalışıyorum diyor. Gerekirse daha az uyuyarak, gerekirse daha çok fazla çalışarak, delilleri daha çok çalışarak ve bir an önce bunu sonuçlandırmak. Bizim düşüncemiz, maksadımız bu. Bir an önce sonuçlansın. Eğer mahkumsa Genelkurmay Başkanı da dahil kim olursa olsun cezasını görsün. Bu ülkede artık hiç kimsenin suç işleme özgürlüğü yoktur.
Şöyle bir yorum var. Başbakan Cumhurbaşkanlığına çıkarken uzlaşmak, bir tatlı bir atmosfer yaratmak.
İkincisi bakın MİT'le ilgili
Yani siz Türkiye'de rejim değişecek, bütün cephelerle, bütün kesimlerle uzlaşayım düşüncesi de olabilir mi?
Şimdi bir de şu var tabii, yirmi sekiz Şubat soruşturmasında iddianamesi bile çıkmadı.
Evet.
Yani bu işler biraz daha devam edecek
Nasıl hızlanabilir? Tabii,
işte bu işlerin
anlaşılıyor.
tabii.
bu işlerin hızlandırılması noktasında bir arzu var.
Çünkü
Bir de özellikle MİT olayıyla bunu şey yapıyorlar. İşte siz de ifade ettiniz. Erdoğan Bey de herhalde ifade etmiş. Yani MİT kanunda böyle bir değişiklik yapıldı da MİT müsteşarı ifadeye çağırmadı. Bakın bunlar ikisi farklı konular. MİT kanunu yirmi altıncı maddesi zaten mevcut düzenlemede bile, değişiklikten önceki durumda bile başbakan iznine tabiydi. Biz orada malumu ilan ettik. Orada MİT müsteşarın eski kanunla dahi soruşturmaya, ifadeye çağrılması bir hukuksuzluktu aslında. Çünkü MİT kanunu yirmi altıncı maddesi mevcut durumda bile e, Başbakanın iznini gerekli kılıyordu. Ben çok iyi inceledim onu. Hukukçu olarak da çok iyi inceledim. Ama buna rağmen orada bir düzenleme olmasına rağmen hukuksuz bir şekilde o ifadeye çağrıldı. Biz ne yaptık? Biz minareyi düzelttik. Malumu ilan ettik. Arkası çok açık bir şekilde onu ifade ettik. Çünkü vardı zaten orada. Şimdi oradaki konuyla buradaki farklı. E şimdi devam eden bir yargıya müdahale etmeniz söz konusu değil. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi yargı bağımsızlığını düzenliyor ve çok net bir şekilde bunu düzenliyor. Yani devam eden yargılarla alakalı bizim e, teklif, tavsiye, telkinde bulunmamız söz konusu. Biz sadece tutuklama bir tedbir, bir cezalandırma değildir. En son başvurulacak çaredir. Gerekçeleri netleştirilmelidir. Adli kontrolünde üst sınırını kaldırdığımıza göre yani bunlar dışarıda kalarak da yargılama devam edebilir. Ama her ya da şu ya da bu şekilde bu yargılamanın bir an önce sonuçlandırılması.
Dün İstanbul'da
Diyelim ki salı vermediler. Yani hakimler salı vermiyor.
Sonuçlandırılmasın, bir an önce yargının neticeye kavuşmasını arzu ediyor. Yani salı vermeyebilir. Bu hakimin takdirinde bakın biz bunu söylerken salı versinler manasında da bir anlam çıkarılmasın.
Dördüncü yargı paketini daha net tanımlar yani.
Kesinlikle böyle bir düşüncemiz ya o yargının gene takdirinde ama yani bunlar da var bir tarafta.
En azından tutuksuz yargı.
Bunlar da bir taraftar ama bir an önce şu ya, e, davaların sonuçlandırılması noktasında bizim bir arzumuz var.
Dün İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda e, Sayın Başbakan'ın Dolmabahçe'deki çalışma ofisinde Sayın Başbakan, Genelkurmay Başkanı, İçişleri Bakanı, MİT Müsteşarı, e, hatta Dışişleri Bakanı'nın katıldığı bir zirve yapıldı.
Güvenlik zirvesi.
Bu daha ziyade Ankara'daki patlamalarla ilgili bir patlamayla ilgili Amerikan Büyükelçiliği onunla ilgili mi, yoksa Genelkurmay Başkanı da olduğuna göre biraz bu konularda konuşmuş olabilir mi bu tutuklu askerler?
Yok, zannetmiyorum bu yargıdaki konunun görüşüleceğini ben tahmin etmiyorum ama e, tabii güvenlik zirvesi sürekli yapılıyor.
Yer Dolmabahçe olunca insanın aklına her şey gelebilir.
Sayın Başbakanımız İstanbul'daydı. Bugün de
Ne geldi sizin aklınıza?
Bir şey gelmedi.
İst- evet.
Dolmabahçe'ye şöhreti
<laughs> Dolma.
Şey, Yaşar Büyükanıt'lı Dolmabahçe ama
nedeniyle söylüyorum. Evet.
Evet, yani İstanbul'daydı zaten, program vardı İstanbul'da ama e, bunlar sürekli oluyor.
o baş başaydı.
Tabii ki bu patlama önemli bir patlama. Bununla ilgili mutlaka tabii bir ciddi soruşturma yapılması lazım. E, terörle ilgili gelinen süreç, gelinen süreç önemli.
Bu üç tane daha intihar intihar bombacısından bahsediyor. Üç tane daha. Dört kişiymiş, biri patlatmış kendini Amerikan Büyükelçiliğinde. Sizde de var mı öyle bir bilgi?
Bizde henüz öyle bir bilgi yok.
yirmi dört kişilik bir eylem timinden bahsediliyor.
Sonuçlanmış.
Evet.
Ee,
Yok, yani onu bilemiyoruz. Tabii soruşturma neticelendiği zaman bunu hep birlikte göreceğiz.
e, evet Abdullah Bey.
Şimdi tabii e, bir taraftan Türkiye'nin farklı gündemleri var ama C H P ile ilgili e, şunu sorayım. Mesela C H P şunu söyledi Erdoğan Toprak. Dedi ki Sayın Başbakan dedi bizimle görüşüyor.
Son bir buçuk dakika. Evet.
Ondan sonra çıkıyor M H P'ye de B D P'ye de C H P'ye de dedi. Veriyor, veriştiriyor ve böyle bir ortamda zaten diyalog ortamını ortadan kaldırıyor kendisi dedi. Buna ne diyorsunuz?
Peki e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun konuşmalarını Erdoğan Bey izlemiyor mu, takip etmiyor mu?
Yani o kadar, hatta bazen hakarete varan konuşmalar ve bugüne kadar bir sürü tazminata mahkum edildi. Bu tazminatlar niçindir? Kişilik haklarına e, saygısızlıktan dolayıdır. Halel getirdiği içindir, hakaret olduğu içindir. Birçok tazminat ödemek zorunda kaldı Sayın Kılıçdaroğlu. Sayın Bahçeli hakeza. Şimdi siz ağzınıza gelen her şeyi söyleyeceksiniz muhalefet olarak. Ya bir ülkenin başbakanına ağzına e, gelmedik bir takım ifadeler kullanacaksınız, hakaretler yapacaksınız. Ondan sonra başbakan da cevap verdiği zaman ya da konuştuğu zaman ya başbakan bunları diyor. Kusura bakmasınlar. Yani muhatabı neyse karşılığını görmek durumunda. Yani biz de siyasette de böyle barış dili, böyle yumuşak bir dilin kullanmasını arzu ediyoruz ama şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığımızda hakikaten bir parti görünümünden uzak duruyor. Daha ziyade işte bir kooperatif görünümünde bir parti gibi ya da başka türlü. Şimdi bakıyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu'nun C H P'si farklı, Hüseyin Aygün'ün C H P'si farklı.
Bir dakika, C H P ile ilgili bir tanımlama yaptınız. Ne? Kooperatif mi dediniz?
Ko- kooperatif gibi bir e, teşekkül görünümünde. Yani e, herkes sanki hissesi oranında orada pay sahibiymiş, hissesi oranında da konuşma hakkına sahipmiş gibi istediğine geldi söylüyor.
Eşit hisseler, eşit hisseler varsa sorunlu bir tarif değil.
Şimdi şimdi ben o açıdan o açıdan şunu diyorum. Yani biz hangisinin C H P'sine itibar edeceğiz?
Ee, otuz saniyemiz kaldı.
Kılıçdaroğlu ayrı, Hüseyin Aygün ayrı, Birgül Aymar Güler ayrı, Süheyl Baytum, Batum ayrı, işte Deniz Baykal'ı ayrı, şu ayrı, bu ayrı. Yani Haluk Koç farklı konuşuyor. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun kendisi bile çelişkilerle, çarklarla dolu ya. Akşam başka konuşuyor, sabah başka konuşuyor.
Ahmet Bey, süremiz, <laughs> süremiz bitti.
Ama ama
Diyarbakır'da farklı, Hakkari'de
Çok teşekkür ederim.
manşet sonu, manşet sonunda çıktı.
farklı konuşuyor.
C H P kooperatif gibi dedi Sayın Aydın.
Öyle mi? Peki. Çok çok teşekkür ederim. Ee, C, AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili ve Adıyaman Milletvekili Sayın Ahmet Aydın, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, programımızın birinci bölümünde de C H P Genel Başkan Yardımcısı Erdoğan Toprak bizimleydi ve benimle birlikte Kanal D, e, Kanal D Ankara temsilcisi Erhan Karadağ ve Samanyolu Televizyonu Ankara temsilcisi Abdullah Abdulkadiroğlu konuklarımıza soru yönelttik. Haftaya yeni bir Ankara'nın nabzında buluşmak dileğiyle iyi pazarlar efendim.
Bir beylik geliyor.